Boncuk.
그냥 똑같습니다.
Sadece Türkiye <laughs> görünmüyoruz değil mi? Türkiye nerede?
보시면
Sadece şey mavi. Neden mavi gözüküyor?
왜일까요?
Bildiğiniz gibi ya, yeryüzü var ya.
아시는 것처럼
Yeryüzü tamamen deniz daha çok değil mi?
땅이 그
Dörtte üç deniz oluyor. Sadece dört, bir, bir, dörtte bir olarak yani şey Rusya oluyor, en büyük Rusya.
사분의 삼이 바다이기 때문에 이 그 그 러시아,
İkinci Çin mi galiba? Böyle devam ediyor değil mi? Kanada'da var, Amerika'da çok büyük büyük.
캐나다도 있고
Ve Türkiye'de bayağı büyük.
다 커다란 한국에서도 많이 안 보일 수도 있습니다.
Ama yine de hiç gözükmüyor. İstanbul, evet nerede ya İstanbul?
근데 어디 어디인지 모르겠습니다.
Yani bir gün toz gibi duruyor o resimde, fotoğrafta. Yani aynen bunun gibi küçük olan biz.
작은 우리가
Evet. Tanrı e, gerçekten bize nasıl bakış içinde duruyor?
하나님은 정말 어떻게 보십니까?
Tanrı bize ne istiyor? Bizden ne istiyor? Evet bakalım. Bakın şimdi bugün e, bugünkü e, metinimizde baştan beri baştan beri kısaca şunu istiyor Tanrı.
본문에서 처음부터 짧게 이렇게 이거를 사람들 사람들에게 앞에서 이중적
İnsanların önünde hiç iki yüzlülük yapma. Tanrı gizlide duran, gizlide duran, gizlide olan, gizlide sana gören, gizli bulunan.
담대하게 은밀한
Bugün pek dilim dönmüyor ya.
그
Gizlide bulunan, gizlide seni gören.
비밀 보이지 계속 말합니다.
Öyle devam ediyor değil mi? Sen e, sadaka ediyorsun ama evet sana güzel bir şey veriyorum.
신성하고 신성하고 내가 너에게 좋은
Evet. Yok yok bir, şimdi olmaz çünkü insanlar yok.
지금 사람들이 없을 때 내가
Gelsin. Evet ondan sonra evet veriyorum. O insanları görüyor.
내가 줄게.
O sen çok güzel iş yapıyorsun diye göstermek için ya İsa Mesih ne dedi?
사람들이 보면
Ödül aldın.
내가 사람들 보일 때 이렇게 응?
Ödül almıştın. Hiç kimse bilmeyen,
네, 네.
görmeyen yerde yap diyor.
그 아무도 보지 않는 곳에서
Çünkü gizlide seni gören, bulunan Tanrı sana ödül versin.
그
Ve dua ederken aynı şekilde. Dua ederken iki yüzlüler gibi.
열심히 기도할 때도 이방인처럼
Yani bu çok üzücü iş ya bana göre.
의식하는 거죠.
Dua ederken bile insanlara göstermek için dua ediyor.
기도할 저는 기도할 때 기도할
İnsanlar.
똑같습니다. 왜냐하면 사람들에게 보이기 위해서 기도하니까 사람들이 보니까
İnsan ne ki? İnsan ne ki? İnsanlara göstermek için.
사람들에게 보이기 위해서.
Yani ben bu iki yüzlülük için bahsederken her zaman e, kutsal kitapta bulunan e, şeylerden e, Bizim 그 atalarımızdan biri geliyor aklıma.
이 시간인가요? 항상 성경에 있는 우리 그 조상들이
O da Kral Saul.
우리의 하나가 생각납니다.
Kral Saul.
그 사울왕이었는데 사울 왕은 맨 처음에 엄청 겸손한 사람이었습니다.
Kral Saul ilk dönemde kendisi çok alçak gönüllüydü. Bunun için Tanrı onu tamamen seçiyor ve kral olarak
그래서 하나님께서 그를 선택하시고 그를 왕으로서 세우셨습니다.
tamamen onu almak istiyor, alıyor. Zaten aldı. Ama zamanla kendisi gururlanmaya başlıyor ve e, Davut'tan kıskanmaya başlıyor.
그랬는데 하지만 시간이 지날수록 점점 자기의 겸손하고 그 다윗 왕
Ve bunların her şeyden önce kendi içinde ne vardı?
그래서 시기가 그 믿음이 떨어졌는데
Tanrı'ya, Tanrı'ya karşı imanı zayıfıydı maalesef. Tanrı'ya karşı imanı zayıf olduğu zaman iki yüzlü oluruz.
그 믿음이 떨어집니다. 이제 우리는
Ya sen insanı sevdiği için, insanlardan övgülenmekten her zaman zevk aldığın için değil. Tanrı'ya karşı, yani biz insan olarak karakterimiz çok farklı, değişik oluruz.
우리는 사람을
Ya birisi iç kapanık gibi hiç kimseyle e, muhatap olmak istemiyor.
인간마다 성격이 다릅니다. 그 사람들은 항상 속이 하고
Birisi her yerde sosyal faaliyetinde e, bulunarak kendisi herkesle konuşmak isteyen biri var ya. Yani bu insanların övgü daha da kazanmak isteyen biri olduğu için yani bu kadar ikiyüzlü oluyor diye biz asla asla düşünmeyelim.
이
Ya iç, iç kapanık olan biri bile bu da yüreğinde ne kadar ta e, insanlara karşı ya insanların bir övgü kazanam diyen bu e, arzu var, var ki hepimiz aynıyız.
속 된 사람조차도 속에 어떤 사람들을 칭찬받고 싶어하고
İnsan aynı.
있습니다. 인간은 똑같습니다.
İnsan aynı. Gerçekten insan Tanrı'ya karşı imanda eksik olmaya başladığı zaman ikiyüzlülük yapmaya başlıyor.
그러나 정말로 하나님에 대해서 그 믿음이 적어지기 시작하면 그 모습이 시작합니다.
Çünkü
왜냐하면
iç dünyasında olan bu boşluk var ya, sadece Tanrı'dan kazanabilir, Tanrı'nın övgüsüyle.
속에 있는 이것이
Tanrı seni tanır, seni biliyor, Tanrı seni görüyor diyen bu imanımız var ya, olmadığı sürece iç boşluğumuz kimse dolduramaz.
하나님의 하나님을 하나님은 그러한 그 믿음이 있을 때
Ya boş olan bu boşluğu insanların övgüsüyle tamamen doldurmaya çalışıyorlar. Bunun için senin karakterine göre değil, Tanrı'ya karşı sen senin imanı zayıflanmaya başlayınca sen de sen de iki yüzlü olmaya başlarsın diyeceğim.
그것을 아무도 채우지 못합니다. 하나님께서 하나님에 대한 하나님의 시작하면 그 정신도 정신적인 사람이
Ha, dua ediyorsun ama insanlara gösteremiyorsun.
기도하지만 사람들에게 보이지
Ve evet, Kral Saul'dan bahsettim de yani onun için tek bir ayet e, beraber bakalım mı?
아, 사울에 대해서 얘기하셨는데 그 이거 보니까 그 사무엘상
Birinci Samuel on beşinci bölüm
십오 장 다음
otuzuncu ayet.
삼십 절
Daha fazla okumak gerek var mı?
이 절
Ya yirmi yediden başlayacağız.
이십일 절부터 시작하겠습니다.
Samuel dönüp gitmeye davranınca Saul onun cübbesinin eteğini tuttu. Cübbe yırtıldı. Samuel, bugün Rab İsrail krallığını elinden aldı ve senden daha iyi birine verdi dedi. İsrail'in yüce Tanrısı yalan söylemez. Düşüncesini de değiştirmez. Çünkü o insan değil ki düşüncesini değiştirsin. Saul günah işledim dedi. Samuel'e diyor şimdi. Günah işledim dedi.
사무엘에게 말하고 있습니다.
Ama ne olur halkımın ileri gelenler ve İsrailliler karşısında beni onurlandır. Tanrın Rab'be tapınmam için benimle dön. Böylece Samuel Saul'la birlikte geri döndü ve Saul Rab'be tapındı.
삼십일 절
Yani daha önce olay vardı ya devamlı.
그 전에 일이 있었습니다.
Şimdi
사울이 있었습니다.
on beşinci bölüm bir, birinci ayetten siz okur, okursan anlayabilirsiniz.
십오 장 일 절부터 보시면 알겠습니다.
Okursanız. Ya burada şimdi Tanrı e, şimdi e, bu İsrail'in aracılığıyla e, buradaki e, e, putperestli halkı bir tane e, Amalekleri onları yok etmek istiyor ve e, savaş oldu.
여기서 하나님께서 이스라엘에 대한 말레
Tamam, her şeyi yok et dedi Tanrı.
그때 하나님께서
Samuel'in aracılığıyla, Peygamber Samuel'in aracılığıyla ve e, zaferi kazandılar.
그들을 하였습니다. 사울에게 가셨습니다.
Bu Kral Saul var ya,
사울 왕이
onların kralı olan Akak diyen birini evet
그들의 왕
öldürmedi. Ondan sonra e, yani bütün hayvanları öldürüp dedi Tanrı. Ama yine de öldürmedi. Ve ondan sonra Samuel'i beklemek gerekirken, Samuel'i beklemek gerekirken e, biraz gecikme olunca, gecikince kendi aa, ben yapacağım diyerek insanların önünde bunu 그 sunu alıp Tanrı'ya sunmaya başlıyor.
Girdim.
Öyle. Bunu yaptı. Sonra gelen Samuel e, Tanrı'nın sözü olarak onu azarlıyor.
Girdim. Girdim.
Ondan sonra sen Tanrı'yı terk ettiğin için Tanrı da seni terk edecek ve bu krallığın senden alıp başka birine verecek diye söylüyor.
Girdim. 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 Girdim.
Bu da tövbe etmeye başlıyor Kral Saul'da.
Girdim.
Tövbe etmeye başlıyor. Dikkat edin. Tövbe etmeye başlıyor. Ee, ben tövbe ediyorum, tövbe ediyorum. Ama onun tövbesi gerçek değildi. Tabii ki yalan da değildi. Kendisi gerçek ol, olduğunu sanıyor ama bize göre, Tanrı'ya göre gerçek değildi. Neden?
진정 아니었습니다.
En son tövbe etmiş gibi davranıyor. Samuel yine ya olmaz olmaz dedi.
사무엘에게서 안 된다.
Yani kısaca kabul olmadı falan dedi. Yani gerçekten tövbe etseydi kabul olacaktı.
이 받아들이지 않았, 받아지지 않았다고 말했습니다.
Kral de ki ben kral, kraldım ama benden sonra daha iyi biri geliyor.
왕이 되었으니까
Bunun için o kral olacak, ben normal ondan biri olacağım.
왕이지만
Halk, halk, halktan biri olacağım. Bu ne ki ya?
그, 그 다른 사람은 평범한 백성이
Ama bu insanların önünde utanmaktan korkuyor.
그런 이런 생각하는 그 사람 부끄러움과 함께 들었습니다.
Ve utanmaktan korkuyor. Bunun için kabul olmadı deyince peygamber Samuel peygamber kabul olmadı deyince, çünkü Tanrı biliyor ya, görüyor.
그래서
Olmadı deyince ne diyor? İnsanların önünde bunu sakla diyor.
그
İnsanların önünde. Ya bunun için bu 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 Kral Samuel'in
사람들
Teyze.
o kendisi için insandan,
그 사무엘 자신을
Teyze.
pardon, Tanrı'dan, Tanrı'dan insan da büyüktür.
처음에는
Teyze.
하나님보다
Bizim imanımıza göre Tanrı o kadar küçülüyor ki.
Teyze.
우리의 기준에
Ya imanlıyız, iman, ben imanlıyım diyoruz.
믿음으로
İsa iman ettik, evet. Sen yeniden doğdun, kurtuldun.
Teyze.
Güzel. Cennette olacaksın. Çok iyi, güzel. Ama senin imanın nasıl? Senin imanın nasıl?
당신의
Senin imanın,
당신의 믿음은
imanının durumuna göre Tanrı çok
당신의
Teyze.
küçülüyor. Bazen senin yanındaki insan da daha küçük oluyor.
하나님은
Ve
어찌 보면 당신 옆에 있는 사람보다 더 작아집니다.
o insanın sesi seni daha etkiliyor.
Teyze.
그
Tanrı'nın sesinden, Tanrı'nın sözünden.
하나님의 말씀보다 우리는 하나님 것을 기대합니다.
Biz bunu sık sık yaşıyoruz hepimiz, değil mi? Sık sık yaşıyoruz. Ya bunu için tabii ki tövbe etmemiz gerekiyor.
하나님의 것을
Ama bizim tövbemiz Samuel'in gibi, Samuel'in gibi olmasın.
신앙을 우리
O tövbe etmiş gibi kendine göre ben tövbe ettim diyor. Gerçekten tövbe ama içinde hala Tanrı'da insan da büyük. Onun için.
아직도 하나님보다 더
İnsan da büyük. Bunun için her zaman ikiyüzlülük yapıyor.
무엇을 것입니까?
Maalesef. Ne kadar üzücü iş.
얼마나 슬픈 일입니까?
Ve biz de devam ediyor. İsa Mesih bize konuş, konuşmasını devam ediyor. Ee, dua ederken yani
기도할 때
biz aramızda o kadar aptal yok bana göre.
아니요,
İmanlı olup da o kadar aptal yok. Yani insanlara biz gösterişi için insanların önünde ya sen çok dua ediyorsun.
없을 겁니다. 사람들을 위해서 어, 너
Ya öbürü dinlerken bunu yapanlar var mutlaka.
이런
Ama aramızda böyle hiç yok.
하는 사람이 있을 것이고 그렇지 않으신
Ya o ona ben daha dua ettiğimi göstereceğim. Ben bu kadar dua eden biriyim. Bunu göstereceğim.
내가
Ona gösterip ne, ne kazanacaksın ya?
사람한테 보여주고
Değil mi?
Ya o bir pastör olabilir, o bir bir şey lider olabilir senin.
그
Ona gösterip sen neyi kazanacaksın? Evet, onun beğenisini kazanarak sen ya ileride ya bir görev alıyorsun. Bu görev ne ki?
그한테 칭찬받아
Değil mi? Ya sen Tanrı'dan değil, her bir insandan görevlendiriliyorsun.
직분을
Senin görevi sen devam ediyorsun. Cennette senin için ödül, ödülün ne olacak?
그 사람들께서 우리에게
Sen insana bakarak bir şey yapıyorsun. İnsana bakarak. Değil mi?
정부에서 상을 있습니까?
Öyle. Gerçekten dua diyen bir şey, bir şey sadece Tanrı'ya yapıyoruz.
우리는
Tabii ki biz e, toplu halinde de dua edebiliriz.
것입니다.
Ama yine de toplu halinde dua ederken bile Tanrı bizden ne istiyor?
하나님께서 우리한테서 무엇을 원하시는지
Sanki sen benimle birebir olduğun gibi dua ediyor.
너는 나와 일대일로
Olduğun gibi dua ediyor. Evet, biz dua ederken, toplu halinde dua ederken kulağımıza yanımdaki, yanımızdaki kişilerin ses geliyor değil mi?
기도할 때 들리긴 합니다.
Hatta çok rahatsız ediyor. Ya bazen bu uzak doğuları çok e, bağırıyorlar ya, çok şey oluyor ve rahat, rahat olmuyoruz. O zaman evet.
기도 멈추고
Boş ver ya, bırak, ben burada dua etmeyeceğim. Eve dönüp dua edeceğim. Ama eve dönünce çok önemli olan dizi başlamış ya.
그 하는데
<laughs> Dizi. Ya bunu yani bunu tamamen izleyeceğim. Bittikten sonra dua edeceğim. Ama bittiği zaman nasıl oluyorsa ya çok yoruldum ya.
우리는 끝나면
<laughs> Yarın edeceğim. Mesela. Öyle oluyor değil mi? Yani ne kadar çevredeki insanları bizi rahatsız etse de biz hemen iç odamıza girebiliriz. Orada kim var? Ben varım. Ve her yerde Tanrı var. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi bize duayı öğretirken bile İsa Mesih ne dedi? Göklerdeki babamız dedi. Göklerdeki. Gökten daha büyük olan babasını göklerde olan. Yani bütün yarattık dünya, dünya yarattık dünyada, dünyasında onun onunla tek tek, teke tek baba, bizim babamızla teke tek bulunmaya imkansız olan bir yer yok.
그 우리 아버지와 있을 수 없는 곳이
Nerede olursa olsun, ne kadarı gürültülü olan bir yerde olsun, metrobüsü içinde ol, olsa da, nerede olursa olsun biz orasının yarattık dünyası olduğunu kabul edince hemen
우리는 그곳이 그 세계라고 생각하면
göklerdeki babamız bizimle beraber olabilir. Göklerdeki babamız nerede?
하늘에 계신 우리 아버지와 함께 하고 있습니다.
Benim yüreğim, yüreğimde, benim aklımda, senin yüreğinde, senin aklında, sizin yüreğinizde, sizin aklınızda tamamen kirleterek, kapıyı kirleterek kimse gelmesin.
그래서 기도하면 마음에서
Sadece sadece ama kimse gelmesin kapatıyorsun. Yine orada kim var? Kim duruyor?
거기에
Sadece Tanrı duruyor.
그곳에서 하나님
Tanrı için sen kapatamazsın, değil mi?
하나님께서 그 문을 잠그서
Tanrı girmesin de kapatamaz.
하나님 들어오지 마세요라는 겁니다.
Kapatamaz. Kapatamayız. Ona göre orada kimse, yani bunun için biz iç odamızda duayı devam edersek, devam edersek biz çok değişiyoruz aslında.
그래서 아무도 우리가 기도하면 한다면 우리는 달라질 것입니다.
Çünkü Tanrı'nın çalışma şartı budur.
왜냐하면 하나님께서 기도하시는 조건입니다.
Sen kalabalık içinde insanların önünde durmak istiyorsun.
그 사람들 앞에서 원하면 당신의 마음이나 당신의 성격이나 안에 속 성격을
Senin yüreğini, senin karakterini, senin içi dünyası, iç dünyanı Tanrı bunu değiştirmek için tamamen seni tamamen değiştirmek için bir şey yapamaz.
하나님께서 달라진 바꾸기 위해서
Tanrı gerçekten ben bazen dua ediyorum ki Tanrım, Tanrım, babam, babam, ben senin elinde, elinde olan bir hamur olmak istiyorum.
저는 가끔씩 기도합니다. 하나님, 저는 당신의
Sana göre beni yap, sana göre beni yap diyorum.
당신이 원하시는 대로 저를 하지만 이렇게
Ama böyle dua ederek aynı zamanda hiç iç oda odamda dua etmiyorum.
또한 골방
Her zaman insanların önünde göstermek için insanları beraber olup yani bir makine gibi, makine gibi ediyorum. O zaman Tanrı'ya bir türlü
하나님께서
fırsat vermiyorum.
하나님께서 수
Tanrı hiç kimse, hiç kimse odasında olmasın. Sadece senle teke tek oturmak istiyorum diyor.
당신 앞에 원하지 않습니다.
Dua ederken en azından bunun için
일대일로 기도합니다. 항상 이렇게 기도하십시오.
dünyanın her yerinde biz nerede olursa olsun iç odamızda tamamen kendimizi kirleterek kirleterek hiç kimse, tabii ki şeytan bize etkilemez.
우리는
Etkilemez.
우리 골방이
Yüreğimizde, aklımızda şeytan etkiler. Ama siz yine kabul edebilirsiniz ki,
하지만 우리가 인정하는 것이
bence kabul edebilirsiniz ki dua ederken ne kadar rahatsız oluyorsunuz.
기도할 때 얼마나
Çünkü aklınızda çeşit çeşit fikir gidip geliyor.
여러 가지
Sanki
뭐지?
Koca Mustafa Şaki Cuma pazarı gibi.
마지막에 이 토요일 처럼
Cumartesi pazarı gibi. Değil mi? O hayır hayır diyen var ya, o zaman ben yeniden gör, görmeye başladım.
아니라는 어,
Gökalp Mahallesi'ndeki salı pazarı gibi.
요즘 새로 만들어낸 그
Çorba gibi çorba.
Ne?
Karışık çorba gibi.
마늘의 그 화요시장
Evet. Yani nedense dua ederken daha da karışık olmaya başlıyor.
기도하면 더 많이 혼란스러워집니다.
Değil mi? Neden? Nedenini biliyor musunuz?
왠지 아십니까?
Siz de hatırlıyorsunuz ki
여러분 아십니까?
Yahuda
유다가
Mesih'i satmak istedi ya.
예수님을
Bu fikri kimden geldi?
예수님을 그때
Şeytandan değil mi yani? Şeytandan.
생각을
Şeytandan geldi. Hatırlıyorsunuz. Yuhanna on üçüncü bölümde yazıyor.
요한복 요한복음 십삼 장에 이 절에 적혀져 있습니다.
Yazılı. İkinci ayette. Asla asla Yahuda şeytanın koyduğu fikre göre kendi hareket ettiğini, şimdi kendisi intihar etti ya.
절대로 유다는
İntihar ettiği zamana kadar acaba şimdi haber olabilir şimdi.
몰랐을 것입니다.
Şimdi.
있다는 것을 지금 뭐 알았을 수도 마귀, 마귀는 다 끝나서
Yani internetten sonra tamamen her şey bitti ya. Ondan sonra şimdi e, o dipsiz diyarında bulunabilir.
그 성령을 그가
Orada aa ben şeytandan aldandım.
그 무저갱에 갔을 수 있습니다. 아, 마귀한테 속았구나.
Şimdi haber olabilir.
지금 알았을 수도 있어요.
Ama ölünceye kadar asla asla haberi yoktu.
죽을 때까지 몰랐을 것입니다.
Yani şey e, size göstereceğim. Bakın. Hatta yirmi yedinci bölümde
마태복음 십 장에
yirmi yedinci bölümde e, şimdi e, bildiğiniz gibi e, birinci ayetten sabah olunca bütün başkâhinlerle halkın ileri gelenler İsa'yı ölüm cezasına çarptırmak konusunda anlaştılar. Onu bağladılar ve götürüp Vali Pilatus'a teslim ettiler.
이 절
Bu kadar.
이
Bu kadar olay ileri gitti. Bu kadar. Sadece bu kadar.
진행됐습니다.
İsa Mesih çarmıha gerilmedi hala.
예수가 마귀를 그 십자가에
Hala gerilmedi. Hiçbir şey olmadı hala. Sadece mahkum oldu.
아무것도 일도 없었습니다.
Mahkum. Değil mi?
다른 건 없습니다.
Başka yok. İsa'ya ihanet eden üçüncü ayet. İhanet eden Yahuda onun mahkum edildiğini görünce yaptığına pişman oldu. Kan akarak çok acı çektiğini gör, gördükten sonra değil, mahkum edildiğini gördükten sonra.
고통,
otuz gümüşü başkâhinlere ve ileri gelenlere geri götürdü. Ben suçsuz, pardon suçsuz birini ele vermekle günah işledim dedi. Onlar ise bunlardan bize ne? Onu sen düşün ya dediler. Yahuda paraları tapınağın içine fırlatarak oradan ayrıldı, gidip kendini astı. Değil mi? Demek ki İsa Mesih'ten önce Yahuda öldü. <laughs> Değil mi?
전에
Yahuda daha önce öldü. Yahuda asla İsa Mesih'in acı çektiğini görmedi bile.
예수님께서 예수님의 고통받으시는 보지 않았습니다.
Görmeyip öldü.
Yalnız burada şey var ya, bu ayette diyor ki e, pişman oldu.
Evet, evet.
E, pişman oldu demek tövbe et olmuyor mu burada? Yani niye cehenneme girsin?
Aa, yani e,
İsa'ya direkt söylemedi diye mi?
yani e, şöyle yani pişman oldu. Yani ben ya seni dövdüm ya, ben pişman oldum diyebiliriz. Yani bu pişmanlığımız mutlaka Tanrı'yla bağlı olmak gerekiyor.
İşte Tanrı'ya söylemedi işte.
Ee, yani, yani Tanrı'ya karşı pişman olması gerekirken ve yani 그 elçi